TEKSports kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Beşiktaş'ta beklenen transfer gerçekleşti. Siyah beyazlılar, transferi adına bir süredir görüşmelerde bulunduğu Emirhan Topçu'yu kadrosuna kattığını resmen açıkladı. Kulübümüz, iki bin yirmi dört yirmi beş sezonu transfer çalışmaları kapsamında yirmi üç yaşındaki savunma oyuncusu Emirhan Topçu'yla sözleşme imzaladı. İkinci Başkanımız Hüseyin Yücel ile Sayman üye, Finansman ve Anonim Şirketten sorumlu Yönetim Kurulu üyemiz bininci Kaan Şakul, Tüpraş Stadyumunda kendisini asil renklerimize bağlayan sözleşmeyi imzalayan Emirhan Topçu'ya şanlı formamızda üstün başarılar diledi. Kulübümüze uzun yıllar boyunca önemli hizmetlerde bulunacağına inandığımız Emirhan Topçu'ya Beşiktaş ailesine hoş geldin diyoruz. on yıldır başarı ile kulübümüzün her kategorisinde görev alan, bu forma altında basamakları birer birer çıkarak kaptanlık bandını gururla taşıyan, şampiyonluk sevinci yaşayan, bu şehrin atmaca kanatlı evladı Emirhan Topçu'ya yeni kariyerinde başarılar dileriz. Geride bıraktığımız sezonda Çaykur Rizespor formasıyla otuz iki maça çıkan yirmi üç yaşındaki stoper, bir gol, üç asistlikte skor katkısı yapmıştı. Emirhan Topçu'nun geçtiğimiz sezon kaydettiği tek gol, üç Mayıs'ta deplasmanda kaybettikleri üç ikilik Beşiktaş maçında gelmişti. Kartal ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.